Biz diyoruz kimse inanmıyor da.
Ha.
Sen dediğin doğru şefaatçisi oluruz diyorsun ya.
Mustafa. Hüseyin tut. Tut da ben şunları kazıyım.
65. Büyük lan mı Mehmet'e? Ve onu şey diyor.
Şekil. Bu neyin nesi ya? Ha? Tutun ışık, tutun ışık.
Ver.
Yere tutun ama yere yere yere. Biraz üstünü tut. Bak şurayı tut ışığa. Yukarı Fatiha'nın üstüne ha. Biraz daha yukarı tut.
Vallahi ben üstü göstereyim.
Yukarı yukarı biraz daha yukarı. Yukarı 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 Mustafa yukarı.
Hah tamam, şu şekil çok güzel.
Ha.
Kaldır o bürkünü.
Ha.
Yazı iyice okunsun ama.
Ha.
Mustafa şöyle.
Yukarı. Şimdi şey oldu.
Bu buradan taktiği alıyor. 65 doğru 65.
Ha?
02 365.
Şimdi şurayı tutun.
Hadi buraya geçeyim galiba.
Tutun şuraya.
Neşle ışıkları.
Al, al abim bir de sen.
Gel.
Dayı ben şöyle geçeceğim. Mezara dikkat edin bak.
Dur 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 dur.
Dayı mezarın üstündesin.
Arkada mezar var.
Mezarın üstünde misin? Bak.
Bu tam şey yapma ya. Al bunu gözüne.
Dibini tutun. İyice dibini tutun. He.
Bak. Damar nasıl dayı?
Hı?
Damarlara bak.
Evet. Resmen yanmış ya. Resmen yanmış bu. Resmen. He.
Ha?
O 1979'a bak.
Ama bir daha çek istersen buraya.
Şurayı tutun. Ha. Şurayı biraz.
Sen yazıyı aldın mı?
Ha?
Yazıyı aldın mı sen?
Ha.
Biriniz buraya tutsun. Kanka.
Ha ha böyle durun. Tamam böyle.
Tamam.
Şimdi.
Dayı yeter.
Tamam.
Şuraya çek. Kapatma daha.
Ha?
Şuraya iyice bir al bir bak.
Buraya ışık tutmuyorsunuz ki nasıl alayım?
Aha bak şu damarı al iyice bir.
He?
Damar hangisi var?
Şu damarları şöyle al.
Şurayı tut dayım.
Gıvı çıktı.
Bu mezar mı?
Ha?
Bak onun taşı yok görüyor musun? Şu
Onun taşı yok. Şurayı tutun şuraya şuraya şuraya.
Al kuyruk.
Çocuk mezarı mı?
Şurayı tutun.
Mustafa şey ver oğlum.
Tutsanız şuraya ya.
Evet, tamam.
Tut şurayı dayım.
Lan Met diyor bu. Taranan gidiyor bunu ya.
Ha? Abim bu.